Bediye Hanım, sizin teyzenizmiş.
Her şeye geç kalıyorsun lan Yaman. Her şeye geç kalıyorsun oğlum ya.
Uzun kaldın. Nasıl? İyi mi Hande?
E işte. Nasıl olsun?
Sen güzel güzel teselli ettiysen iyileşir yakında. Merak etme.
Ne diyorsun sen ya? Kızın babası hapiste, nasıl iyi olsun?
Sen ne bağırıyorsun be bana? Ne dedim ben sana?
Laf sokuyorsun, teselli meselli, ben anlamıyor muyum, salak mıyım?
Ben de salak değilim ya Allah'tan.
Ya kızım sen ne acayip bir insansın ya. Bak biz onunla beraber büyüdük, anladın mı? Kızın babasını kelepçe takıp hapse götürmüşler. Canı yanıyor ya.
Hadi ya. Ya tamam durum çok kötü bir durum ama senden başka bu kızın arkadaşı yok mu? Ben de bu kızın biricik arkadaşıydım. Bana hiç haber vermedi. Yaman koş yalnızım, Yaman koş sana ihtiyacım var. Yaman bu kız sana herkesin önünde ilan aşk etti. Sen hala bana onu mu savunuyorsun?
Bak Betül, benim şu anda seninle Hande tartışacak bir durumum yok, anladın mı? Bak biri benden yardım istedi, ben de gittim yardım ettim. O kadar. Kapat artık bu konuyu.
Kapatmayacağım. Ne zaman kapanır bu konu biliyor musun? Hande seni aradığında ne zaman ona koşmaktan vazgeçersin bu konu o zaman kapanır.
Ne diyorsun ya sen?
Diyorum ki bundan sonra Hande'ye gitmeyeceksin. Hande ile görüşmeyeceksin. Yeterince açık değil mi?
Hayır değil. Ben sana böyle bir söz veremem, anladın mı beni? Ayrıca ne olursa olsun o benim çocukluk arkadaşım. Ve şunu unutma, sen yokken Hande vardı.
Artık ben varım. Ben senin karınım. Hande de sen de bunu unutuyorsunuz. Ben artık insanları alttan almaktan, susmaktan çok yoruldum. Ya ben de insanım, birileri de beni anlasın artık. Benim de sana ihtiyacım var. Ya benimle olursun ya da
Ne ya da Betül ya? Ne ya da?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.